Evet, şimdi <clears throat> Bangkok'ta, Tayland'dayım. Kahvaltıdayım. Şöyle bir şey dikkatimi çekti ve çok üzüldüm. Burada Malezya, Vietnam, Singapur, e, Endonezya, e, işte Tayland, etrafta böyle işte Çin, Tayvan, Singapur o kadar güzel bir düzen kurmuşlar ki. Çok ilginç bir şekilde bunlar da bin yedi yüzlerde savaşmışlar aslında. Birkaç tane şimdi belgesel izledim. Ve birbirleriyle oradan sonra barışıyorlar. Yani bu İngilizler, Hollandalılar, buralarda, Portekizler buralardan gittikten sonra bir düzen kuruyorlar yani. Ama İngiliz etkisi çok fazla. Bu İngilizlerin o uluslararası mantalitesini burada yerleştirmiş İngilizler. Hepsi İngilizce konuştuğu için dünyayla da bir bağları var yani bir sürü ülkeyle. Biz neden İran, Türkiye, Irak, Suriye, Gürcistan, Ermenistan, Rusya, buradaki böyle bir on, on iki, on üç tane ülkenin aynı seviyede bilinçli olması gerekiyor. Böyle güzel, ferah. Yoksa bu coğrafya yani Anadolu coğrafyası.